Herkese merhabalar. İndirim Baharı kanalından ben Bahar. Bu cuma BİM'de neler var inceleyelim. Bu şekilde arkadaşlar ikili çukur tabak var. 65 lira. Tuzluk var. Biberlik olarak kullanabileceğimiz ikili ürün. Fiyatı ise 59 lira. Kırlent kılıfı var. Kedili. Çok güzel. Çok şık yine. Çok güzel bir ürün arkadaşlar. Bunun fiyatına hemen bir bakalım. 169 lira. Desenli sütlük var. 169 lira. Aynı şekilde yine porselen desenli demlik var. Bunun fiyatı da 479 lira. Altılı fırça seti bulunmaktadır. Makyaj fırça setinin fiyatı 225 lira. Takılara geçiyoruz. Şöyle deniz kabuklu kolyenin fiyatı 35 lira. Deniz yıldızının fiyatı ise 35 lira. Kapı süsleri var. Çok tatlı. Kapı süsünün fiyatı ise 269 lira. Bu şekilde kaktüs ve sukulentli çiçekler var. Fiyatı 99,5 lira. Şimdi çocukların severek izlediği kuromi var. Kuromi de 199 lira. Hatıra defteri, anahtarlığı var. Kuromi'nin 59 lira. Aynı şekilde Kuromi'nin bir de not defteri var. Sticker kitabı var. Sticker kitabı da 59 lira. Saklama kutusu var. Metal. Bunun fiyatı ise 39 lira. Şöyle sıcak su torbaları var arkadaşlar. Renk renk, desen desen. Fiyatı 139 lira. Üçlü koleksiyon figürlü oyuncağın fiyatı ise 299 lira. Erkek çocuklarının severek oynadığı figürler. Yazı tahtası var yine Kuromi'nin. Kuromi'nin yazı tahtasının fiyatı ise 35 lira. Bu şekilde Sonix'in figürlü prizması 249. Kuromi'li yine pijama takımı var. Rengi çok tatlı, 259 lira. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.